Yahut da boğazını keserim. Öyle yetiyenni bi sultanin mübin. Yahut da beyan, zahir bir hüccet getirecek. Bak şimdi. Ben görmüyorum. Emre itaat etmiyor. Ya kuvvetli bir delil getirir beni ikna eder. Ya boğazını keserim. Yahut da şiddetli bir azap veririm. Tefsirler diyor acaba şiddetli bir azap ne verecektir bu kuşa? Ee, demiş ki karga ile harp edecek, naehl. İnsan için, aklı başında olan bir insan için naehl ile beraber bulunmak en büyük bir azap. Naehl ile beraber bir yerde bulunmak büyük bir azaptır. Çünkü o ne azap verirse ara sıra rahat olur. Fakat naehl ile beraber oldu mu her anda bir azaptır. Öyle tefsir ediyorlar. Ondan sonra femekese gayre ba'idin. Femekese kaldı gayre ba'idin, gayre çok, çok uzak değil. Çok kalmadan Hüdhüd geldi. Hüdhüd geldi, hürmetle Süleyman Aleyhisselam'ın karşısına oturdu. Süleyman Aleyhisselam hiddetle eline aldı. Dedi ey kuş sen ne dedi? Ya seni keserim, ya delilini getirirsin, ya da sana azap veririm. Demiş efendim, Allah'ın önünde vukufunu düşün de bana da öyle düşün. Ben senin elinde nasıl zayıfım, sen de Allah'ın huzurunda böyle çıkıyorsun. Böyle deyince Süleyman Aleyhisselam gevşedi. Bıraktı kaçtı. Dedi bıraktım seni affetti. Şimdi dostlar ne söyle bakayım ne, ne dedi, neye gelmedi? Şimdi cevabını söylüyor. Dedi fekale ahattu yani ittala'tu bima lem tuhit bihi. Ben ittila, muttala oldum bir şeye ki sen muttala olmadın. Bu da nedir? Süleyman Aleyhisselam'a bir tembihdir. Yani Allah bana bir şey bildirmiş ki sana bildirmemiş. Süleyman'ın izini bildiriyor Cenab-ı Hak. Bu güvenme, bu bütün bu saltanatı, bütün mahlukatı amir olmaya. E bak bir kuşun bildiği, hem mesafe çok az. Üç gün, üç gün mesafeydi sebe. Üç gün mesafede bilmedi burada bir hanım var, bir tane saltanatı var. Bir de bu kuşun bildiğini bilmedi. Bu bilmediğini Allah bildirir kendisine bu saltanattan sonra ki hayvanata, cinne, inse Allah hüküm verdi. Bunu bilmediği ve bilmediğini de kendisine bildiriyor ki mağrur olmayın Süleyman.
Bak sen bir, bir kuruşa verdiğin malumatı ara sıra senden fazla veririm istersen. Tefsir böyle çıkarıyor o manayı. Ehattu bimâ lem tuhut bihi. Ehate ettim öyle bir malumata ki sen ihate etmemişsin. Muttali oldum bir, bir malumata ki sen muttali olmamışsın. O da budur. Vecitüke sana geldim min sebe'in sebeden. Sebeden geliyorum binebeyin yakin. Bir haberle nebe, nebi peygamber, haber sahibi. Nebe haber, hani nebe'il azim. Yakin mutabık vakı. Hakikate vakı bir haberle geldim sana Sebe memleketinde. Sebe Yemen dahilinde Seba memleketidir ki Belkıs bir kuvvetli bini Yarıb diyor. Belkıs onun kızıdır. Şerahbel'in evladıdır bin Kahtan diyor. Kuvvetli bir hükümdar idi. Birçok evladları vardı, öldüler. Bir Belkıs kalmıştı. Belkıs de çok güzel bir hanım idi, idareli bir hanım. İsteyenler çok vardı, kimseyi kendine layık olmuyordu, bu görmüyordu. Kendisi saltanatını idare eden bir hanım idi. Sebe memleketinde.
Beni Kahtan.
Ha, Beni Kahtan'dan. Ben Sebe'den geliyorum bir takım haberlerle, o haberden mutabık vakı'dır, yakın.
Süleyman Aleyhisselam neredeydi?
Süleyman Aleyhisselam Kudüs'tü.
Kudüs'te.
Süleyman Aleyhisselam diyor ki bu nedir? Söyle bakayım. Madem ki sen böyle haberler geliyorsun söyle. Söylüyor. İnni vecettu imra'eten. İnni ben. Vecettu buldum orada. İmra'eten bir hanımı buldum. Kesin Belkıs'tır.
Evet.
Temlikuhum onlara hakim olmuş. Ve utiyet ona verilmiş Allah tarafından min kulli şeyin her şey ne muhtaç olursa bir hükümdarın muhtaç olduğu mal, servet ve saltanat, hatta altı yüz sene kızlar onun hizmetinde sarayında çalışırdı diyor. Ve leha arşun azim. Onun da oturduğu bir arşı vardır. Arş yani tahtı. Azim bir arş. Onu da diyor ki tuluhu semanune zira'a. seksen zira. Zira bu kadar. Yarım metre. Evet tamam. Onun tulu seksen zira idi. Ve arzuhu erbaune. Genişliği de kırk zira idi. Ve irtifahu selâsûne. İrtifayı da otuz zira idi.
Minez zehebi vel fiddeti mükellelun biddurri vel yakut. Zinetlerle müzeyyen idi. İçinde sekiz, yedi tane kapı yapmıştı. Böyle mutanten bir yer. Burada oturur. Arş-ı azimi de o. Sonra daha şeyi söylüyor. Sözüdür. Hüdhüdün. Vecettuha, ben buldum bu hanımı ve kavmaha kavmini yescudûne lişşems. Bununla beraber mecusidirler, güneşe tapanlar. Min dunillah, Allah'ın gayri güneşe taparlar. Ve zeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Ve zeyyene tezyin etmiş onların gözünde eşşeytanu şeytan a'malehum amelleri, yani güneşe tapmayı zinetlendirmiş gözlerinden bir şeytan aldatmış onları. Fesaddehum anis-sebili, fesaddehum men etmiş anis-sebili doğru yoldan, tariki haktan men etmiş.
On seksen
Tuli seksen, arzı kırk, irtifai otuz.
irtifai
Altın gümüşle süslenmiş, cevahirlenmiş yakutlarla.
altı,
Evet.
yedi tane kapısı var.
Evet. Evet. Fehum la yehtefasaddehum anis-sebili. Şeytan onları yoldan bu ibadeti güneşe tapmayı güzel göstermiş, men etmiş onları, sad men demektir. Anis-sebili doğru yoldan fehum la yehtedûn. Onlar hidayete gelmiyorlar çünkü şeytanın idlaline uğramışlar. Sonra kendi diyor ellâ yescudû lillahi. Niçin Allah'a secde etmiyorlar? O Allah ki yuhricul hab'e fis semavati vel ardı. Bu semavat ve ardı halk eden ve bu semavat ve ardın içinde gizli olan yağmurları, nebatatları, malumatları hepsini halk edene bunu görmüyorlar mı? Habi mehfi, mehbu, el ma'u mehbuun tahta tayyi lisanihi diyor. Semavat ve ardı gizli olan, yerde ne gizli var? Bak ilkbaharda içinden çıkarıyor, hepsini dişe diyor. Bunları hepsini halk eden Allah'dır. Ve ya'lemu mâ tukfûne ve mâ tu'linûn. Sizin kalbinizde gizli olan ve izhar ettiğinizi hepsini bilir. La Allahu, bu da Allah'dır. La ilahe illa huve Rabbul arşil azim. Arş-ı azime sahip olan Allah odur. Niçin buna ibadet etmiyorlar da oraya gidiyor diyor. Böyle malumat vermiş Süleyman Aleyhisselam'a bu hayvan. Şimdi Süleyman Aleyhisselam namaz zamanıydı, suyu gösterdi o. Abdest aldılar, mesele bittikten sonra çağırdı dedi. Ben şimdi seni imtihan ederim, bakın nasıldır. Hmm.
İmtihan bu. Süleyman Aleyhisselam düşündü. Dedi bir mektup yazacağım. Kâle senenzuru esadakte em kunte minel kâzibîn. Senenzuru Süleyman Aleyhisselam hüdhüde diyor. Bakacağız biz. Esadakte senin bize söylediğin bu sözler doğru mudur? O vakit seni mazur tutarız geceliğinden. Em kunte minel kâzibîn. Yahut da yalan mıdır sen söyledin, sana cezalandırır. Şimdi cezalandırır. Bunu tecrübe ile. Tecrübe de bu. Süleyman Aleyhisselam bir mektup yazıyor kendisine. Mektubu bu. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten ayette de geliyor ya. Esselamu ala men ittebe'al huda. Emniyet hidayete tabi olanlaradır. Kim hidayete tabi